Almanya'da ihtiyaç kredisi çektim. Çekmeden önce 3 tane farklı kanaldan sorgulamalar yaptım. Seçtiğim banka ile diğer teklifler arasında uçurum kadar fark vardı. Eğer siz de bir gün Almanya'da kredi başvurusu yapmayı düşünüyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Özellikle Almanya'da Schufa skorunuzun düşmemesi için verdiğim öneriyi kesinlikle uygulamalısınız. Çok önemli bu arkadaşlar. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Evrim. Vasistdas olarak Almanya'da yaşam ile ilgili içerikler üretiyoruz. Sizlerin uyum sürecini kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Eğer Almanya'da yaşıyorsanız ya da yaşamayı planlıyorsanız kanalımıza abone olmanızı kesinlikle öneririm. Almanya'da ihtiyaç kredisi ile ilgili araştırma yaparken Türkiye'den Almanya'ya yeni taşınmış bir çiftin videosuna denk geldim. Değerli arkadaşlarımız kredi çekmek için sadece kendi bankalarına mesaj atıp görüşme alabilmek için tam bir ay beklemişler. Bir ayın sonunda ne kadar faiz oranıyla kredi çekmişler biliyor musunuz? %10'a yakın. Bu arada benim çektiğim kredideki faiz oranına inanamayacaksınız. Yani %10'la alakası bile yok. Üstelik şimdiden söyleyeyim, para başvurduğumun ertesi günü kendi hesabıma yattı. İnanılmaz bir fark vardı. Sonuç olarak bu süreçte çok şey öğrendim. Size de öğretmeyi planlıyorum. Bu yüzden de bu videoda 3 tane ana soruyu cevaplamaya çalışacağım. Birincisi, krediyi hangi ana kanallardan sorgulayabilirsiniz Almanya'da? Türkiye'dekinden çok farklı. Sonra bilmeniz gereken başlıca finansal terimlerin birazcık üzerinden geçeceğiz. Ve son olarak da en uygun faizi alabilmeniz için aklımda bazı tüyolar var. Mesela hangi kredi tipini seçeceksiniz ya da Schufa skoru nasıl sorgulanmalı vesaire. Dolayısıyla bu videoyu izlediğinizde ihtiyaç kredisiyle ilgili A'dan Z'ye her şeyi bilmiş olacaksınız. Size garanti ediyorum. Eksiklerim olabilir. Onları da ne yapacaksınız? Tabii ki her zamanki gibi yorumlara yazacaksınız. Bu videoyu beraber zenginleştirmiş olacağız. Önce kredi ihtiyacımızı belirleyelim isterseniz. Evlerin bakımı için 7500 euro, beklenmeyen bir araba onarımı için 2000 euro, evdeki bakım için de 1000 euro ayırdım. Eğer uygun faiz oranını bulabilirsem krediyi 15.000 euroya kadar çekmeyi planlıyorum. Bir sonraki aşamada kredi çekebileceğim kanalları araştırdım. Birincisi kendi bankam ve son olarak da karşılaştırma sitelerini kullanmak. Hadi gelin şimdi birlikte kredi sorgulaması yapalım ve aralarındaki muazzam farka bakalım. Kendi bankama hızlıca bir e-mail attım. Orada kişisel danışmanım diyebileceğim bir kişi var. Bana gerçekten çok yardımcı oluyor ve bana telefon etti. Dedi ki 24 ay gibi kısa bir vade için ben sana kredi vermek istemem. Çünkü faiz oranı çok yüksek olacak. Bunun yerine 60 ay olsun. 60 ay olursa çok iyi. Çok iyi bir faiz oranı sana vereceğim dedi. Heyecanla bekledim. Ertesi gün faiz oranını benimle paylaştı. Daha doğrusu detayları benimle paylaştı. Şimdi gelin birlikte detaylara bakalım. Bu detaylarda neler varmış? Çok hızlıca üzerinden geçeceğim. Önemli olan neler var? Şöyle göstereyim size. Birinci önemli olan ne kadar kredi alacağım. Burada ne kadar kredi alacağımı görebiliyorsunuz.
Burada ondan sonra Laufzeit var. Yani sen bu krediyi ne kadar sürede ödeyeceksin? En önemli iki tane şey var burada. Onların da bir altını çizeceğim. Birincisi şurada gördüğünüz sizin nominal faiz oranınız. İkincisi de efektif faiz oranı. Nominal faiz oranında bana banka yıllık olarak %7.24 uyguluyor. Ve ben bunun sonunda 15.000 euroluk bir meblağ çektiğim için bankaya toplamda 3060.97 euroluk bir para ödeyeceğim. Geri para. Dolayısıyla buradaki 7.24 gerçekten çok önemli. Sonrasında ödeyeceğim meblağı da buradan görüyorsunuz. Toplamda 18.060.97 euro geri ödeyeceğim. Bir de efektif faiz oranı var. Şimdi Sollzins yani sizin nominal faiz oranınız bankanızın size uyguladığı saf faiz oranı. Efektife baktığınızda bu faize ek olarak tüm masraflar, bankanın komisyonu vesaire ve zamanlamayı da bu hesaba katarak kredinin size olan gerçek maliyetini gösteriyor. Kısacası 15.000 euro alıyorum ben. 15.000 euronun sonunda toplamda 18.060 euro geri ödeme yapacağım. Bakalım başka bankalarda bu oran ne çıkacak? Hadi şimdi ikinciye geçelim. Heyecanlıyım. Fiyat ve teklif karşılaştırma sitelerine bakacağız arkadaşlar. Bunun için ilk tercihim check24.de. İhtiyaçlarımı giriyorum. Teklifler sıralanıyor ve gelin birlikte buradaki teklifleri inceleyelim. Check24'e öncelikle girdiğimde ne yaptım? 10.000 euroluk bir ihtiyaç kredisine ihtiyacım var ve ben bunu 24 ay içerisinde ödemek istiyorum dedim. Böyle bir durumda Check24 üzerinden bankalar bana farklı şartlarda krediler sunuyorlar. Mesela Targo Bank diyor ki ben sana 10.000 euro kredi verebilirim. 24 ay içerisinde ödersin. 6.27 efektif faiz oranıyla sen bunu ödersin. Dolayısıyla da ayda 444.70 sent geri ödeme yaparsın. Sonrasında C24'ün bir teklifi var. Mesela C24 diyor ki ben sana 10.000 euro veririm. 48 ay içerisinde ödersin ve 5.48 faiz oranıyla bunu veririm. Dolayısıyla da 231.88 euroluk bir geri ödemen olur. C24 ile ilerlemeyi düşünüyorum. Daha kesin karar vermedim. Ne yapıyorum böyle bir durumda? İşte Weiter diyorum. Sonrasında bana şunu soruyor. Sigorta yaptırmak ister misin diyor. Ölüm durumunda ya da işsiz kalma durumunda ya da çalışamaz hale gelme durumunda gibi farklı senaryolara göre sen ihtiyaç kredini sigortalamak ister misin diyor. Bu kişisel bir tercih arkadaşlar. Nasıl yapmak isterseniz. Ben yapmadım eğer merak ediyorsanız. Dolayısıyla da buna da karar verdikten sonra artık son aşamaya gidiyorsunuz. Son aşamada şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. İsterseniz online bankanıza bağlanıyorsunuz. Online bankanızla hemen sizin kimliğiniz doğrulanıyor. İsterseniz Check24'ün bir app'i var. Bu app'i indirip de kimlik bilgilerinizin fotoğrafını çekip vesaire kimlik doğrulaması yapıyorsunuz. Her şey bittikten sonra onaylanıyor ve ertesi günde hesaba paranız geçmiş oluyor. İki tane yerden teklif aldık. Birisi bankam, diğeri de Check24. Bakalım arasında nasıl farklar var. Şimdi burada 3 tane teklif göreceksiniz arkadaşlar. Birincisi kendi bankamdan aldığım teklif, 3000 euroluk bir faiz ödeyecektim. Check24'te 10.000 euroyu 15'e çıkartmıştım. Dolayısıyla 48 ay almıştım ve 5.38 efektif faiz oranı uyguladılar bana. 60 aydan bahsediyorum. Benim ilk bankamdan aldığım teklif, ancak Check24'ten aldığım teklif 48 aydı. Dolayısıyla elma ile elmayı tam olarak karşılaştıramayacağım. O yüzden ne yapıyorum? Ben kendi bankamdaki teklifi sanal olarak bir tane daha teklif oluşturdum kendime ve dedim ki ben bu faiz oranını, efektif faiz oranını aslında 48 aya koysaydım ne kadarlık bir maliyeti olurdu dedim. Artık ben dolayısıyla ne yapabiliyorum? 2 tane hatta 3 tane teklifi karşılaştırabiliyorum. Şimdi her seferinde aldığım meblağ aynı, 15.000 euro, ama birincisinde 60 ay için 301 euro ödeyeceğim arkadaşlar. İkincisinde 362 euro ödeyeceğim ve üçüncüsünde de 347 euro ödeyeceğim. Şöyle karşılaştırma yaparsak, şu ikisini karşılaştırırsak, çünkü ikisinde de 4 yılda ödeyeceğim ya, fark muazzam. Yani ben bu durumda kendi bankamdan bu krediyi çekseydim 2405 euro ödeyecektim. Ama şu anda Check24'ten çektiğim için 1710 euro ödüyorum. Yani şu farka bakar mısınız? İhtiyaç kredisi başvurusunda 3 tane önemli şey öğrendim arkadaşlar. Bunları kesinlikle başvuru öncesinde aklınızda tutmanızı öneriyorum. Altın öneriyi de tabii ki de en sona koyuyorum. Ne olduğunu tahmin edersiniz diye düşünüyorum. Birincisi Schufa konusu. Kredi sorgulamasında kişiye verilen faiz oranı arkadaşlar birçok kritere göre değişebiliyor. Ama en önemli kriter ne derseniz bence Schufa skoru. Çünkü Schufa skoru sizin kişisel ödeme gücünüzü ve alışkanlıklarınızı dikkate alan bir kredi notu ve bu da tabii ki alacağınız faizi etkiliyor. Bir banka bu kredi notuna bakarak sizin bu krediyi ne kadar zahmetsizce ödeyip ödemeyeceğinizi tahmin edebiliyor. O yüzden de riski hesaplıyor ve riske göre de size bir faiz vermiş oluyor. Detaylara girmeden isterseniz gelin benim bu Schufa skoruma bakalım. Schufa skorunuzu almak için schufa.de internet adresine gidebilirsiniz. Açıklamalardaki yazımızdan da okuyabilirsiniz. Skora baktığımızda şunu göreceksiniz. Almanya'da Schufa skorları 5 bölüme ayrılıyor arkadaşlar. Koyu yeşilden kırmızıya doğru gidiyor. Koyu yeşil olduğunda sizin mükemmel bir kredi skorunuz var. Kırmızı olduğunda da çok kötü bir Schufa skorunuz var. Benim durumumda görüyorsunuz koyu yeşil durumunda, yani çok iyi bir Schufa skorum var. Bu da finansal olarak gerçekten uygun kredi alabilmeme olanak sağlıyor. %97.22'nin üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Almanya'da emlak yatırımı yapmaya başladıktan bu yana eşimle birlikte Schufa skorumun da arttığını fark ettim. Çünkü kredi çekip kredi ödediğinizde, özellikle de emlak kredisi ödediğinizde Schufa skorunuza olumlu bir yansıması oluyor. Sonuç olarak Schufa skorunuz ne kadar yüksekse bankadan o kadar iyi oranda kredi alma şansınız var Almanya'da arkadaşlar. Sanırım Türkiye'de de artık benzer bir sistem var. Schufa skorunuz düşükse ya yüksek faizle kredi teklifi gelebilir ya da hiç kredi alamazsınız. Schufa skorunu yükseltmek için bazı yöntemler var. Bununla ilgili detaylı bir video çekebilirim. Bu konuda hayli hakimim. Neden derseniz son 15 seneden beri Schufa skorumu puan puan takip ediyorum nerelerde diye. Böyle bir şey isterseniz yorumlara yazın. Bu konuyla da ilgilenmek isterim. Şimdi Schufa skorunun düşmesinin en kolay yolu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bol bol kredi sorgulama. Evet, gerçekten böyle. Öyle kendiniz tek başınıza bir internet sitesine girip de ya ben kredi sorgulama yapmak istiyorum derseniz internet sitesinin Schufa'yı kullanma metoduna göre gerçekten Schufa skorunuzu düşürebilirsiniz. İşte bu yüzden kredi sorgulaması yaparken çok dikkatli olmalısınız. Bankanızın, finansal danışmanınızın ya da karşılaştırma sitelerinin Schufa'ya direkt olarak sorgu yapmadığına emin olmalısınız. Direkt derken neyi kastediyorum? Gelin birazcık şu Schufa işinin detayına girelim. Schufa kredi sorgulamasında iki türlü sorgulanabiliyor. Bunlardan bir tanesi koşul sorgulaması. Bu yöntem sadece size kredi için hangi faiz ve koşulların sunulacağını görmek için kullanılıyor ve kesinlikle Schufa skorunuzu etkilemiyor. Burası çok önemli arkadaşlar. Yani genelde bunu bir ön bilgi almak için kullanıyoruz diyebiliriz. İkinci yöntem nedir arkadaşlar? Kreditanfrage, yani kredi başvurusu sorgulaması. Bu yöntem resmi bir kredi başvurusu. Dolayısıyla siz mesela Check24'e gidiyorsunuz. 10 tane banka var. Bu 10 tane bankanın arasından tamam artık ben buna başvurmak istiyorum dediğinizde o zaman sizin talebiniz banka aracılığıyla Schufa'ya gidiyor ve gerçekten bu kişi sağlıklı bir kişi midir finansal olarak? Biz bunu sorgulamak istiyoruz. Buna göre taahhüt ettiğimiz faizi bu kişiye vermek istiyoruz diye banka bir sorgulama yapıyor. Eğer sık sık farklı bankalara Kreditanfrage yaparsanız ne olacak? Ya bu insanın, Schufa şöyle bir şey söyleyecek. Bu insanın gerçekten bayağı paraya ihtiyacı var. Zor durumda. Kendisini demek ki iyi yönetemiyor diyecek ve maalesef ki bu sizin Schufa skorunuzu etkileyecek. Yeri geldiğinde %90'ın altına bile çekebilir. Dolayısıyla beraber çalıştığınız kişi ya da kurumun kredisine karar vermeden önce arkadaşlar sorgulama aşamasında koşul sorgulaması yaptığına emin olmalısınız. Aksi halde Schufa'nız gerçekten düşecek, etkilenecek. İkinci konuda nedir? Kredi tipini önceden belirlemek ve buna göre de başvuruda bulunmak. Özellikle online kredi, sofort yani anında kredi gibi kredilerde faiz oranları çok daha yüksek olacaktır. İhtiyaç kredisinde bile hatta faiz oranı, yani benim kullandığım faiz oranı da mesela Bakım onarıma göre daha yüksek olacaktır. Ne için kredi çekmek istiyorsunuz? Buna emin olun. Eğer evinizde bir onarım ihtiyacı varsa kesinlikle ev bakım onarım kredisi seçeceksiniz. İhtiyaç kredisi seçmeyeceksiniz. Ancak böyle durumlarda hani bu krediyi çekebilmek için evinizde işte enerji sınıfının yükseltilmesi gerekiyor. Ya da yaptığınız tüm harcamaların faturalarının sunulması gerekiyor. Böyle bir şey olduğunda dolayısıyla belki ihtiyaç kredisi sizin için daha uygun bir şey olacak. Hani bendeki gibi farklı farklı ihtiyaçlarınızdan dolayı bir kredi çekecekseniz o zaman ihtiyaç kredisini tavsiye ederim. Ve son olarak da tavsiyem arkadaşlar, belgeleri önceden hazırlamanız. Benim durumumda Check24 üzerinden başvuru yaptığımda banka hesabıma ulaşarak bilgilerimi otomatik olarak çekmek istedi. Ben de buna izin verdim. Gelirim, giderim vesaire falan her şey oradan otomatik olarak alınmış oldu. Son olarak da altın kuralım. Zaten video boyunca bence hissetmişsinizdir ne diyeceğimi. Lütfen ama lütfen sadece bir yerden sorgulama yapmayın. Burada ne kendi bankanızın reklamını yapıyorum, ne Check24'ün reklamını yapıyorum. Bu arada Check24'ten başka böyle siteler de var. Zaten bunu da açıklamalardaki yazımızda göreceksiniz. Gidin teklif alın. En uygun olanını kendiniz seçeceksiniz zaten. Bu kadar basit. Beyin bedava. Yoruldum ama Almanya'da ihtiyaç kredisi başvurusunda bulunacaklar için A'dan Z'ye bir rehber oldu diye inanıyorum. Ama tabii ki de eksiklerim olabilir. Buna ek olarak sizlerin soruları olabilir. Bu video benim için gerçekten özel bir video. Çünkü bu saatten sonra birazcık daha böyle Almanya'da emekliliğimizi garanti edebilecek, hayat standartımızı finansal olarak arttırabilecek konularla ilgili videolar çekmek istiyorum. Mesela uzun zamandan beri beni çok heyecanlandıran bir konu var arkadaşlar. Almanya'da pasif gelir. Yani normal gelirimize ek olarak çoğumuz beyaz yakalıyız, mavi yakalıyız. Dolayısıyla bir işte çalışıyoruz. Buna ek olarak gelir nasıl kazanabiliriz? Almanya'da bununla ilgili birçok yol var. Bizim en çok tercih ettiğimiz yollardan birisi tabii ki de emlak yatırımı. Aktif olarak emlak yatırımı yapıyoruz. Dolayısıyla birazcık size bunlardan bahsedebilirim. Ama biraz şeyi hissetmek istiyorum. Siz gerçekten bu konularla ilgileniyor musunuz? Emekliliğimizi garanti altına almamız gerekiyor. Çünkü siz de biliyorsunuz ki ne Almanya'daki emeklilik sistemiyle ne de Türkiye dahil başka bir ülkedeki emeklilik sistemiyle hayalimizdeki o emekliliği yaşayamayacağız. Yani bu kadar çok çalıştık, güzel bir emeklilik geçirelim maalesef diyemeyeceğiz. O yüzden birazcık bunu garanti altına almak için aklımda bazı fikirler var. Belki bunları da işte pasif gelir videosuyla falan size anlatırım. Neyse, yorumlara yazarsınız.